Sevgilim, bir tanem. Bu sabah havalandırmaya çıkardıklarında gördüm seni. Bebeğimiz nasıl da büyümüş. Bu zamanda yanında olmak için neler vermezdim. Elini tutmak, sana güç vermek için.
Sevim abla Defne ağlıyor. Tamam, yok, yok.
Çok yakında herkesin eşit, herkesin mutlu olduğu bir dünyada yan yana olacağız. Çocuğumuz böyle bir ülkede büyüyecek. Defne, seni o kadar özledim ki anlatamam. Sana kavuşmanın hayalini kurup duruyorum. Ama şimdi yapmamız gereken bir şey var. Bu çocuğumuz için çok önemli. Onun benim soyadımı taşımasının hayatımızı kolaylaştıracağını biliyorsun. Benimle evlenmeni istiyorum Defne. Bunun hapishanede mümkün olabileceğini öğrendim. Bugün görüşte Ahmet ne gerekiyorsa yapmasını isteyeceğim. Yine de geleneği bozmayalım. Teklifimi kabul ediyorsan pencereden kırmızı bir şey salla. Seni özlemle öpüyorum. Kendine dikkat et bir tanem. Deniz.
Ahmet'im canım.
Evleniyoruz. Deniz bana evlenme teklif etti. Hem de burada, hapiste. Canım benim.